Geldik parfüm tarihinde bir dönüm noktasına. Chanel No. 5 ve onun en ünlü yüzü efsanevi Marilyn Monroe. Düşünün, bir röportajda Marilyn'e soruyorlar, yatarken ne giyiyorsunuz diye. O da tüm dünyayı şoke eden o ikonik cevabını veriyor, sadece birkaç damla Chanel No 5. İşte bu an No 5'i basit bir parfüm olmaktan çıkarıp bir efsaneye dönüştüren anlardan sadece biri. Peki bu kokunun arkasındaki hikaye ne? Yıl 1921. Coco Chanel, Rus-Fransız parfümör Ernest Beaux'tan alışılmışın dışında devrim niteliğinde bir koku yaratmasını istiyor. Beaux da o dönem parfüm dünyasında neredeyse hiç kullanılmayan sentetik aldehitleri bolca kullanarak yepyeni bir kompozisyon ortaya çıkarıyor. Bu kelimenin tam anlamıyla bir devrim. No 5'i diğerlerinden ayıran en büyük özellik ne biliyor musunuz? Tek bir çiçeğe ya da meyveye odaklanmak yerine tamamen soyut bir fikir sunması. Koku belli bir şey gibi kokmak yerine kusursuz kadınsılık fikrini temsil ediyor. Hadi kokunun katmanlarına inelim. Üst notalarda sizi taptaze aldehitler ve enerjik narenciye dokunuşları karşılıyor. Koku biraz açıldığında kalp notalarındaki yasemin, gül ve ylang ylang gibi zengin çiçekler sahneye çıkıyor. Dip notalarda ise sandal ağacı, vetiver ve vanilyanın sıcak, pudramsı ve kalıcı tonları var. İşte bu sofistike harman parfüme hem zamansız hem de inanılmaz çekici bir aura kazandırıyor. Chanel No. 5 sadece Marilyn Monroe'nun değil, sayısız ünlü isminde yıllardır vazgeçilmezi oldu. Bugün bile 100 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen dünyanın en çok satan ve en çok tanınan parfümlerinden biri olmayı sürdürüyor. Ve tabii ki şişesinden bahsetmemek olmaz. Coco Chanel'in o minimalist ve sade çizgisini yansıtan bu ikonik şişe, modern parfüm şişelerinin tasarım standartlarını belirlemiş desek abartmış olmayız. Kısacası Chanel No 5 sadece bir koku değil, moda tarihinin, kadın zarafetinin ve pop kültürünün adeta bir sembolü. Bir parfümün bir kadının ikonik duruşunu bu kadar güçlü bir şekilde tamamlaması gerçekten nadir görülen büyüleyici bir olay. Bu tarz hikayelerin devamı için bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Böyle videoların devamı gelsin diyorsanız hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün 3 efsane ismin kullandığı parfümlere yakından baktık. Her birinin kokusu karakterleriyle o kadar uyumlu ki adeta onların imza niteliğindeki bir parçası haline gelmiş. Parfümler sadece güzel kokmak için değil, bir kişiliği, bir tarzı, hatta bir dönemi temsil ettiği için bu kadar özel. Siz de videoda bahsettiğim parfümlerden hangisini denediniz ya da hangisi ilginizi çekti? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi görmek isterim. Belki sizin önerdiğiniz başka ünlü parfümlerini de bir sonraki videoda inceleriz. Parfüm dünyası gerçekten sınırsız. Her koku başka bir hikaye, başka bir ruh taşıyor. Eğer böyle detaylı içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve güzel kokularla kalın.